Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü 10 Ocak ruhuyla kutluyorum. Bugün Genel Başkanımız grup toplantısında 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı ve medyanın sorunlarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Şu saatlerde genel kurulumuzda üstadımız Eskişehir Milletvekilimiz Utku Çakırözer yine 10 Ocak Gazeteciler Günü nedeniyle genel kurulumuza hitap etmiş oluyor. Medya sektöründen gelen, medya yöneticiliğinden gelen bir milletvekili olarak her 10 Ocak'ta medyamızın içinde bulunduğu durum, ülkemizde medyanın sorunları ve bunların çözümlerine ilişkin yıllık raporlar yayınladık. Bu yıl yani 2023 10 Ocağı'nda ise raporumuzun içeriği daha çok AKP iktidarının, saray iktidarının medya uygulamaları, medya operasyonları ve bunların sonuçlarında ortaya çıkan durum, buna ilişkin genel bir değerlendirme. 20 yıllık AKP iktidarının, saray iktidarının medya politikalarının adı bugün saray medya operasyonlarıyla medyaya çökme yılları olmuştur. Bu 20 yılın medya uygulamaları açısından durum sarayın medyaya çökmesidir. Raporun içeriğinde neler var? Bunları sizlere sunuyor olacağız. Bu genel değerlendirmenin özetini de sizlerle paylaşmak istiyorum. 2002'de AKP'nin iktidara gelmesiyle medyamızın yıkım yılları başlamıştır. Medyayı ne pahasına olursa olsun iktidarda kalma anlayışının dayanağı olarak gören AKP, gözü kara şekilde kendi medyasını yaratma faaliyetlerine girişmiştir. AKP ve saray medyayı toplumun taleplerinin ve sorunlarının sesi olmak yerine kutuplaşmanın, dezenformasyonun, sıcak para operasyonlarının, şantajın ve tehdidin aracı haline getirmiştir. AKP'nin 20 yıllık iktidarında medyanın topluma karşı sorumluluk anlayışı zayıflatılmış, gazeteciliğin hak ve sorumlulukları yıpratılmış, medya meslek örgütleri ve medya çalışanlarının örgütlülüğü güçsüz bırakılmıştır.
20 yıllık iktidarında AKP ekonomik ve siyasi baskının yanı sıra devlet kurumlarını, yargıyı, kamu bankalarını, kamu ihalelerini kullanarak ve yurt dışı uzantıları da bulunan sıcak para operasyonlarıyla medyaya çökmüştür. Kamu kurumlarından ilan reklam yoluyla yandaşa kaynak aktarma, kamu bankalarının kredi olanakları ve kamu ihaleleriyle medya sahipliğini belirleme, bağımsız medyaya ilan kesme ve yayın durdurma cezaları, medya çalışanlarına işsizliği, sendikasızlığı ve örgütsüzlüğü dayatmak, tazminat ve ceza davalarıyla sindirme, bastırma girişimleri, Cumhurbaşkanı'nın, İçişleri Bakanı'nın, İletişim Başkanı'nın ve RTÜK Başkanı'nın medya mensuplarına yönelik tehditleri, medya çalışanlarına gözaltı, tutuklama ve fiziki saldırılar. AKP her biri birer suç olan yöntemleri kullanarak medyayı saray iktidarını lehine dönüştürmüş, medya kuruluşlarını ele geçirmiş, medyayı hem yapısal olarak hem de mesleki olarak çökertmiş ve medya alanına çökmüştür. AKP'nin 20 yıllık iktidarında ülkemizde yayın yapan ulusal yerel toplam 1800 gazetenin yarıya yakını kapanmıştır. Ulusal yayın yapan televizyon kanallarının neredeyse %90'ı sarayın kontrolüne geçmiştir. Yerel ve bölgesel televizyon kanallarının %90'a yakını kapanmıştır. 2002-2022 yılları arasında başta yerel bölgesel radyolar olmak üzere radyoların %70'e yakını yayınlarını sonlandırmak zorunda kalmıştır. En az 12 bin medya çalışanı işsiz kalmıştır. Medya alanında işsizlik oranı %40'ı bulmuştur. İletişim fakültelerinden mezun olanların medya alanında iş bulma oranı %5'e kadar düşmüştür. Medya iş kolunda çalışanların %90'ı örgütsüz, sendikasız bırakılmıştır. Gazetecilerin 5 yıl olan erken emeklilik hakkı AKP döneminde 3,5 yıla düşürülerek basın kartı şartına bağlanmıştır. Dezenformasyon yasasıyla sosyal medya ve internet medyası üzerinde iktidar baskısı kurulmuş, sarayın bu alana tümüyle çökme planları devam etmektedir. Medya alanını çökerten AKP, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nu, Basın İlan Kurumu'nu, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu BTK'yı, Anadolu Ajansı'nı, büyük oranda TRT'yi ve İletişim Başkanlığı'nı sarayın medya operasyonlarını yürütme aygıtları olarak konumlandırmıştır.
20 yıllık AKP iktidarında başta ana akım olarak nitelendirilen medya olmak üzere medyanın sahiplik yapısı büyük bir dönüşüme uğramış, medya mülkiyetinin el değiştirmesinde tasarruf mevduatı sigorta fonu, kamu bankaları ve yargı kurumları başta olmak üzere kamu kuruluşları saray iktidarı lehine kullanılmıştır. AKP'nin iktidara geldiği 2002 yılında medya alanındaki 5 büyük medya grubunun bugünkü sahiplik durumuna bakıldığında AKP dönemindeki medya operasyonlarının boyutu daha iyi anlaşılacaktır. Ciner grubunun el değiştirmesinde milyar dolarlık medya operasyonlarının 750 milyon doları Halk Bankası ve Vakıfbank'tan sağlanmıştır. Doğan grubunun Demirören grubuna geçmesinde yine kamu bankaları kullanılmış, Ziraat Bankası Demirören grubuna 675 milyon dolar kredi vermiştir. Demirören bu krediyi ödememiş, buna rağmen Ziraat Bankası Demirören'in borcunu iki kez yapılandırmış, faiz indirimi uygulayarak borcu 14 yıla yaymıştır. Medya operasyonlarıyla saray, Türkiye medyasının neredeyse %90'ının üzerinde tam hakimiyet kurmuştur. Günümüzde Türkiye'nin en büyük medya şirketleri 3. Havaalanından metro inşaatlarına, kentsel dönüşüm projelerine kadar milyarlarca liralık kamu ihaleleri almaktadırlar. Medya dışı sektörlerde faaliyet gösteren kamu ihaleleri alan medya şirketlerinin içerik üretimleri, manşetleri, haber tercihleri saray iktidarıyla tam uyumlu hale gelmiştir. AKP iktidarında Radyo Televizyon Üst Kurulu, radyo ve televizyonların medyayı, Basın İlan Kurumu yazılı medyayı, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu internet medyasını ve sosyal medyayı baskı altına almak amacıyla konumlandırılmıştır. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı sarayın medya operasyonlarının çatı kuruluşu olarak yapılandırılmıştır. Anadolu Ajansı ve büyük oranda TRT de saray medya operasyonlarının aracı haline getirilmiştir. RTÜK, sarayın televizyonları cezalandırma aygıtına, Basın İlan Kurumu sarayın havuzu besleme aygıtına, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu BTK sarayın sorgusuz basın infaz kurumuna dönüştürülmüştür. İletişim Başkanlığı sarayın medya operasyonlarını yöneten planlama merkezi olarak görev yürütmektedir. Sarayın medya operasyonlarıyla kamu yayıncılığı yok edilmiştir. Medya örgütlülüğü çökertilmiştir. Yerel medya yere serilmiş, gözden çıkarılmıştır. Medya mensupları sürekli baskı altına alınmıştır.
Sarayda oluşturulan İletişim Başkanlığı medya mensuplarına yapılan planlı baskının odağı olmuştur. Basın kartlarının iptal edilmesinden tutun patronajına, akreditasyonuna, gazeteciliğin tehdidine, gazeteciliğin tehdit, gazetecilerin suç sayılmasına kadar operasyonlar İletişim Başkanlığı eliyle yürütülmektedir. Tazminat davalarıyla gazetecilerin sindirilmeye çalışılması, gazetecilerin gazetecilik faaliyetleri nedeniyle gözaltına alınması bu sürecin özetidir. Medyayı tehdit, haberciliği suç olarak gören tek adam yönetimi önümüzdeki ilk seçimlerde sona erecektir. Az kaldı, medya ayağa kalkacaktır. Saray iktidarının sona ermesiyle çok yakında ülkemizde medya içinde yeni bir dönem başlayacaktır. Ülkemizin demokratik birikimleri, basınımızın tarihi ve birikimlerimiz, direnen medyanın mücadelesi AKP'nin medyada yarattığı yıkımı aşabilecek güçtedir. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında millet iktidarında medyanın sorunları, medyanın özgürlüğü ve medya örgütlülüğü esas alınarak çözüme kavuşturulacaktır. Bunun için basın iş kanunu güncellenecek, medya çalışanlarının örgütlülüğü ve istihdamı teşvik edilecek, basın ilan kurumu yeniden yapılandırılacak, radyo televizyon üst kurulu bir düzenleme kurumuna dönüştürülecek, telif sorunları çözüme kavuşturulacak, medyanın dijital dönüşümü kamu eliyle desteklenecek, medya kurumlarının sahiplik yapısı ile ilgili düzenlemeler yapılacak, tiraj, izleme ve dinlenmede yeni ölçümleme sistemleri desteklenecektir. Medya ekonomisi içinde yeni bir planlama yapılacaktır. TRT ve Anadolu Ajansı halkın sesi olacaktır. Medya örgütleri güçlendirilecektir. Az kaldı. Medyayı, medya kurumlarımızı, medya emekçilerimizi kutuplaşmanın, ayrışmanın, kamplaşmanın aracı olmaktan çıkaracağız. En önemlisi de medyanın toplum üzerindeki yıkıcı etkisinin bir sonucu olan bu kamplaşmaları ortadan kaldıracağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi basını milletin müşterek sesi yapmamız lazım. Türkiye'de medya halkın müşterek sesi, halkın medyası olacak. Çok çalışacağız, mutlaka başaracağız. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum, saygılar sunuyorum.